Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Devlet üniversitelerinin ilanları çıktı. beş üniversite ilanını sizinle paylaşacağım şimdi. Hangi üniversiteler hangi pozisyonlarda alım yapıyor? Hemen ayrıntılara geçiyorum. İlki Hakkari Üniversitesi dört B sözleşmeli alımında. Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü bünyesinde görevlendirecek. iki bin yirmi dört yılı içerisinde eğitim öğretim süresiyle sınırlı olmak kaydıyla çalıştırılacak canlı model sözleşmeli personel alımı yapıyor. Adayların en az lise mezunu olması gerekiyor. K P S S şartı aranmıyor. Adaylar mülakat sonucuna göre belirlenecek. Adayların vücut bütünlüğüne sahip olması, uzun ve hareketsiz duruşlar için elverişli sağlık durumlarının olması ve dayanıklı olması gerekiyor. Bunun için, e, adaylardan tam teşekküllü hastaneden alınmış sağlık raporu istenecek. yirmi yedi Kasım mesai sonuna kadar Eğitim Fakültesi Yazı İşleri Bürosu'na istenen belgelerle birlikte başvuru yapabilir ilgilenen adaylar. Adres Hakkari Üniversitesi Eğitim Fakültesi Zeynel Bey Yerleşkesi, Keklikpınar Caddesi, Merkez Hakkari. Resmi gazete ilanını burada görebilirsiniz. Hemen diğer, e, ilana geçiyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin dört B sözleşmeli personel alımı var. dört spor uzmanı alınıyor. Adayların yükseköğretim kurumlarının beden eğitimi ve spor eğitimini veren bölümleri ile Spor Bilimleri Fakültesi ya da Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu lisans programlarının birini bitirmiş olması isteniyor. Türkiye Sualtı Federasyonu'ndan alınmış, geçerlilik süresi dolmamış en az bronz can kurtaran belgesi de isteniyor. Yüzme branşında en az ikinci kademe antrenörlük belgesi, yüzme havuzlarında en az bir yıl can kurta-, can kurtaran olarak çalışmış olmak ve çalıştığını belgelendirmek de aranan şartlar arasında. E, bu pozisyon için iki bin yirmi iki K P S S sınavı P üç puan türünden en az altmış puan almış olması gerekiyor başvuracak adayların. Başvurular yirmi yedi Kasım Pazartesi on yedi otuza kadar mesai bitimine kadar Orta Doğu Teknik Üniversitesi Evrak ve Arşiv Müdürlüğü Üniversiteler Mahallesi Dumlupınar Bulvarı No bir Çankaya Ankara adresine şahsen yapılacak. Yine resmi gazetede çıkan ilanı linkte görebilirsiniz. Diğerine geçiyorum. Bursa Teknik Üniversitesi personel alımı var. Ön lisans mezunu tekniker alımı yapılıyor. Kimya teknolojisi, laboratuvar teknolojisi veya polimer teknolojisi ön lisans programlarının birinden mezun olması isteniyor başvuracak adayın. S G K, e, tescil ve hizmet dökümü veya çalışma belgesi ile belgelendirmek şartıyla mezuniyetine uygun alanda en az bir yıl deneyim de isteniyor. iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan alınmış olması da gerekiyor. Başvurular şahsen yapılacak. Bursa Teknik Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na yirmi yedi Kasım mesai sonuna kadar.
Resmi gazete ilanı yine burada görebilirsiniz. Diğeri Marmara Üniversitesi Sözleşmeli Bilişim Personeli alınıyor. Kıdemli sistem uzmanı, ağ uzmanı, bilgi güvenliği uzmanı pozisyonlarında üç bilişim personeli alınıyor. Başvurular yirmi dört Kasım dahil bugüne kadar Marmara Üniversitesi'nin web adresi üzerinden online yapılacak. Resmi gazete ilanı ve ayrıntılı bilgiyi linkte görebilirsiniz. Diğer bir e, iş alımı ilanı Türk-Alman Üniversitesi Sözleşmeli Bilişim Personeli alımı. Kıdemli sistem yöneticisi, kıdemli bilgisayar ağ yöneticisi, uygulama geliştirme uzmanı, yazılım takım lideri pozisyonlarında dört bilişim personeli alınıyor. Başvurular yine yirmi yedi Kasım günü dahil bugüne kadar kariyer kapısı üzerinden, e, Çibiko üzerinden yapılacak. Resmi gazete ilanını da yine burada görebilirsiniz. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni tuş, beğen butonuna basın ve videolarımızı paylaşırsanız iş arayan diğer arkadaşlarımızın da faydalanmasına katkı sağlamış olursunuz. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açın lütfen. Takipte kalın, hoşça kalın.